Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'in en yakınındaki isimlerdendi. Darbe tehlikesi altında. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in eski konuşma yazarı Abbas Galyamov, C N N International'a konuştu. Putin'in davranışlarını dengesiz bulduğunu söyledi. Abbas Galyamov, davranışları ne yapacağını bilmediğini gösteriyor. Fiziksel olarak Nisan ve Mayıs'taki halinden daha iyi gözüküyor ancak yaptıklarına baktığımızda hatalarını görüyoruz. Dengesiz ve mantıksız davranıyor. Birini bir yere atadıktan aylar sonra görevden alıyor, dedi. Putin'in halkın desteğini yavaşça kaybettiğini ve seçimleri iptal edebileceğini öne sürdü. Ukrayna Savaşı'nın devam etmesi halinde Putin'in darbe tehlikesi altında olduğunu iddia etti. Galyamov, Ukrayna'da savaşı kazanmadan oyların çoğunluğunu alamayacağını biliyor. Güçlü olduğunu göstermezse Rusların ona ihtiyacı olmadığı anlaşılır. Sıkı yönetim ilan edilip seçimleri iptal edebilir. Ordu şu an darbe yapamaz ancak bir sene içinde politik durum değiştiğinde ve ortada sevilmeyen bir başkan olduğunda darbe bir olasılık haline geliyor ifadelerini kullandı. Yakın zamanda Putin'in kişisel ordusu olarak da bilinen Wagner Paralı Askerler grubunun sahibi Prigojin ve Rusya Devlet Başkanı'nın ilişkisi hakkında da yorum yaptı. Abbas Galyamov, bir sene önce Prigojin'in Putin'e ihtiyacı vardı. Artık durum tam tersi. Putin'e zafer kazandırabilecek tek kişi o. İlişkisini dengelemeye çalışıyor. Prigojin'e kendi ordusuna inanmadığı için çok güç verdi. Sadece ona güveniyor gibi duruyor, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.